Akif Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsınız? Ben bir davarım. Oğlum çok içtin. Kalkalım hadi ya. Bir doğrusana. Neden içiyorum? Neden? Tamam. Neden? Ne neden? Jack, 25. eşim kutlu olsun. 25 mi oldu? Öp bakayım elimi. Al bu ne hediye Al bakalım. Çağımızda evlilik. Aykut ne var ağzında? Ne? Hocam Aykut uç yiyor. Salak salak konuşma lan. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? Baba başka çocuklar da var okulda diye. <gülüyor> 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 Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer ağabeyi. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Ol, Hı? Excuse me Mr. Officer. I have got one pencil. Yes I dozoned böyle bir model tercih eder miyiz? Mehmet, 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 bunlar da buyur Ahmet Bey, masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını ne yaptın lan? <laughs> hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktir <laughs> ya. 8 Kameramıza saldırdı. <laughs> Bir karamel makyatı alabilir miyim? Tamam baba kapattım. Hayır, tamam kapatıyor. Ne oyun gitti niye çıkıyormuş?